Bir ülkenin sanatının ilklerinde hep onun imzası vardı. İlk klasik operayı yazdı. İlk milli orkestrayı kurdu. İlk müzik akademisini o açtı. Bir ülkenin milli marşını o yarattı. Ve o ülke onu hiç unutmadı. Halk sanatçısı ödülünü de ona verdi, devlet sanatçısı unvanını da. Bugün hala Azerbaycan Müzik Günü onun doğduğu gün kutlanıyor. O bir ulusun sanat dehası olarak anılıyor. Adı Üzeyir Hacıbeyli. 19. yüzyılda doğan bir çocuktu Üzeyir Hacıbeyli. 20. yüzyılın büyük dehalarından birisi olacaktı. Sadece besteler yapmakla, kitaplar yazmakla kalmadı, bir ülkenin sanatı onun ellerinde yükseldi. Bir ülkenin sanatçıları onun ellerinde yetişti. Bir ülkenin marşı onun yüreğinde yeşerdi. 1885 yılının Eylül ayının 18'ini gösteriyordu tarihler. Azerbaycan'ın küçük bir sanat merkezi olan Şuşa kentinde doğdu Üzeyir Hacıbeyli. İlk öğrenimini Rus Tatar Okulu'nda yaptı. Onu küçücük yaşında şiirle, edebiyatla, müzikle tanıştıran dayısı Ağalar Aliberdiyebov oldu. Dayısı sayesinde küçük yaşlarında şiir dinletilerine katıldı Üzeyir Hacıbeyli. Orada şairler ve yazarlarla tanıştı, ardından öğretmenlik okulunda eğitim aldı. O eğitim ona köy öğretmenliği yolunu açacaktı. Bir yandan eğitmenlik yapıyor, bir yandan yazılar, şiirler kaleme alıyordu. Ve gencecik yaşında Azerbaycan edebiyatına yön veren isimlerden birisi oldu.
Üzeyir Hacıbeyli 1907 yılında Rusça, Tatarca, Tatarca, Rusça sözlükleri yayınladı. Bir yandan da Rusça eserlerin Azerbaycanca'ya kazandırılması için kurulan komisyonlara katıldı. Bakü'de öğretmenlik yaparken Heyat, İrşad, Tereggi gazetelerinde çalıştı. Fiyuzat, Açık Söz, Molla Nasreddin gibi dergilerde takma isimlerle siyasi ve mizahi makaleler yazdı. Rusya'da Çarlık rejiminin sarsılmaya başladığı sıralarda Milli Azerbaycan Hareketi'ne çoktan katılmıştı. Bir yandan eğitmenlik, gazetecilik, yazarlık yaparken diğer yandan müzikle tanışıyordu Üzeyir Hacıbeyli. Azerbaycan halk müziğini, notaları tanıyor ve pek çok enstrüman gibi tar ve kemanla da o günlerde tanışıyordu. Çok değil birkaç yıl sonra hem kendi hayatını hem de dünya müzik tarihini değiştirecek o adımları attı. Ardı ardına Bakü'ye, Moskova'ya ve St. Petersburg'a gitti Üzeyir Hacıbeyli. Kısa süre kaldığı bu kentlerde Laduhin ve Sokolovski gibi müzisyenlerden dersler aldı. Dünya gencecik bir müzik dehasını tanımaya hazırlanıyordu. 1908 yılıydı ve Üzeyir Hacıbeyli henüz 22 yaşındaydı. Bir opera sahneye koymak istiyordu. Aklına çok sevdiği Fuzuli'nin unutulmaz eseri Leyla ile Mecnun geldi ve gencecik yaşında konservatuvar eğitimi bile almadan Leyla ile Mecnun operasını yazdı. O eser Doğu'nun ilk makam operası olarak tarihe geçecekti.
22 yaşında bir gənc elə bir əsər yazdı ki, bir şedevrə çevrildi. Bugün də üstündən hardasa 110 ildən çox vaxt keçib. Bugün də ən çox maraq göstərilən, tamaşaçıların ən çox gəldiyi tamaşa məhz Leyli Məcnundur.
Allah'ın bəndələri, bu mənim fərzəndimdir. Eşqidir bunun dərdi, olub bir qıza aşiq.
Yeganə operadır ki, sırf muğam operasıdır. Yəni bu operanın analoqu yoxdur dünyada. Heç bir ölkədə analoqu yoxdur. Sırf Azərbaycanın öz muğamına söykənir, kökü muğamdır.
Leyli Mecnun özü bir dahi bir kəşfdir. Elə o ideya ki, səhnədə Qərbin ən inkişaf etmiş və ən qəliz janrı olan operanı Azərbaycanda və bütün Şərqdə inkişaf etmiş əsrlər boyu muğam sənətini bir araya gətirsin.
Bakü'de ilk kez Hacı Zeynel Abidin Tagiyev Tiyatrosu'nda sergilenen Leyla ile Mecnun, Azerbaycan müzik tarihinde ilk kapıyı açtı.
O eseri Kerem'le Aslı, Leyla ile Harun, Şeyh Sanan eserleri izledi. Üzeyir Hacıbeyli dünya çapında bir müzisyen olma yolunda ilerliyordu. Operalardan sonra sıra müzikallerdeydi. O olmasın bu olsun.
Necə səni şad elərəm. Pul verim mi?
Verginən.
Qız verərsən mi?
Verərəm. Karı Koca,
Bugün sabah benim toyum olacak.
Arşın Malalan eserleri birbirini izledi. Arşın Malalan tam 60 dile çevrilecek, Paris'te, Londra'da, New York'ta, Berlin'de, Pekin'de yüzlerce kez sahnelenecekti. Üzeyir Hacıbeyli o yıllarda görücü usulü evlenmeye Arşın Malalan eseriyle karşı çıkmıştı.
Pulun var? Var, var. Pulun var? Var, var. Pulun var gələrəm.
Bilirəm gələrsən.
Belə-belə yarımsan.
Ah, belə-belə canımsan.
Gerçi qocadır, babam yaşında, xortdandır, çoxandır, qoyma gəldi. Kirdarı yamandır, qoyma gəldi. <laughs>
Ve dünya Azerbaycanlı genç müzik dehasını daha da yakından tanımaya başlamıştı. Bir ülkenin en önemli bestesine ise henüz 35 yaşında yine o imza atacaktı. 1918'in Mayıs ayı, Çarlık Rusyası yıkılmış, bağımsız Azerbaycan kurulmuş ve Birinci Dünya Savaşı'nın acıları hala tazeydi. Üzeyir Hacıbeyli bir yandan bağımsızlık coşkusunu, bir yandan Birinci Dünya Savaşı'nın acılarını yaşıyor ve tam da o günlerde bir yarışma açılıyordu. En iyi eser bir ülkenin, bir ulusun, Azerbaycan halkının milli marşı olacaktı. Üzeyir Hacıbeyli eve kapanıyor ve bir ulusun tarihine mal olacak o büyük besteyi yapıyordu. Şair Ahmet Cevad'ın sözlerini kağıda dökerek Azerbaycan Milli Marşı'nın notalarını tarihe not düşüyordu. Üstelik sadece 3 günde.
1918-ci ildə müsabiqə elan edilir ki, Azərbaycan Cümhuriyyətinin himnini yazsınlar. Üzeyir bəyin tələbələri Şəfiqə Axundova, Ağbacı Rızayeva hamısı müsabiqəyə çalışırdı. Üzeyir bəy heç nə eləmirdi. Axırıncı 3 gün Üzeyir bəy də təqdim eləyir müsabiqəyə. O zaman Azərbaycan marşı adlanırdı və müsabiqədə qələbə çalır onun himni. Amma bir dəfə cəmi səslənir.
Tüm dünya gibi Azerbaycan'da Birinci Dünya Savaşı'nın acılarını yaşadı. 1918'de kurulan Azerbaycan Halk Cumhuriyeti çok geçmeden Bolşeviklerin ihtilaliyle sarsılacaktı. Üzeyir Hacıbeyli de o acı dolu günlerde kendisini eğitime verdi. Tek bir amacı vardı: geleceğin müzisyenlerini yetiştirmek. 1921'de Bakü'de Azerbaycan Türk Müzik Mektebi'ni kurdu.
Konservatoriya açılır. Konservatoriyada əvvəl rektor müavini kimi işləyir, sonra rektoru olur. Və onun uzaq görənliyidir ki, Moskva və Peterburqda təhsil alan pedaqoqları dəvət eləyir ki, milli kadrlar yetişsin.
Hem eserlerinde hem de eğitimde Doğu ile Batı'yı buluşturan Üzeyir Hacıbeyli, 1928 yılında Azerbaycan Devlet Konservatuvarı'nda rektör oldu. Hemen ardından radyo için Halk Çalgıları Orkestrası'nı kurdu. Aynı yıllarda yine tarihe geçecek Köroğlu Operası'nı besteledi.
Ayrı düşmek, lakin çətindir bu görüşmek.
Köroğlu, Moskova'da düzenlenen Azerbaycan Kültür Günlerinde 3 kez sahnelenecek, dönemin Sovyetler Birliği lideri Stalin, Bolşoy Tiyatrosu'ndaki gösteriyi 2 kez izlemeye gidecekti.
Stalin gəlir o operaya və çox bəyənir. Deyir ki, bax belə opera bizə lazımdır. Koroğlu kimi opera. Birinci variantda heç orada uvertüra yox idi. Və Stalin dedi ki, belə gözəl opera uvertürasız ola bilməz. Mütləq burada bir belə qəhrəmanlıq yəni hissiyyəti ilə belə dolğun olan bir uvertüra lazımdır və bu gözəl uvertüra meydana gəlir.
O gün Üzeyir Hacıbeyli 50. Sanat Yılı için Azerbaycan Devlet Radyosu'nun davetlisiydi. Yine kendisini değil, sanatı, Azerbaycan'ı, müziği ve geleceği anlattı.
Elmi işlərə gəldikdə əhəmiyyət verdiyim bu günlərdə akademiya tərəfindən nəşr edilən mənim əsərimdir.
Bu əsər Azərbaycan musiqisinin əsaslarına aid elmi bir əsərdir. Mən ümid edirəm ki, bu əsər nəinki Azərbaycan musiqisinin tərəqqisinə, bəlkə ümumi Sovet musiqisinin yeni bir yolla tərəqqi etməyinə xidmət edəcəkdir.
23 Kasım 1948. O gün dünyanın gelmiş geçmiş en büyük sanatçılarından, Azerbaycan Milli Marşı'nın bestecisi, şair, yazar, gazeteci Üzeyir Hacıbeyli hayata gözlerini yumdu. O büyük sanatçı Bakü'de düzenlenen görkemli bir törenle Hiyaban Devlet Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlandı. Yetiştirdiği yüzlerce öğrenci dahil on binlerce Azerbaycanlı o gün oradaydı.
Biz Leonardo da Vinci'nin adını çəkəndə, İbn Sina'nın adını çəkəndə biz görürük ki, onlar bir sahə ilə yox, bir neçə sahə ilə paralel məşğul olurdular. Bax, 20-ci əsrin əvvəlini bəlkə də Azərbaycanda həmin o Renesans dövrü ilə bağlamaq olar. Çünki o dövrün ziyalılarına, yazıçılarına, dramaturqlarına, şairlərinə baxanda onlar bir sahə ilə yox, bir çox sahələrlə məşğul olurdular. Bu mənada yəqin ki, Üzeyir bəy haqqında ki, hər bir tədqiqat işində ki, böyük bir giriş veriləndə deyirlər ki, bəstəkar, ictimai xadim, publisist, pedaqoq və əlbəttə ki, ən böyük insan.
Üzeyir bəy, mən deyərdim ki, bizim musiqimizin peyğəmbəridir. Biz musiqiçilər Üzeyir bəyin hamımız mənəvi övladlarıyıq.
Geride öyle bir miras bıraktı ki, doğum günü 18 Eylül. Azerbaycan'da müzik günü olarak kutlanıyor. Geride öyle izler bıraktı ki, her sene adına festivaller düzenleniyor. Bir ülke sanatı için öyle şeyler yaptı ki, Azerbaycan Devlet Konservatuvarı onun adını taşıyor. Ve o öyle bir sanatçıydı ki, bestelediği Leyla ile Mecnun operası, Doğu'nun ilk operası olarak dünya müzik tarihindeki yerini koruyor. Azerbaycan Milli Marşı onun notalarıyla bir ülkenin sesi oluyor.
Anı o günlerin sefalı demleri, yazık nigar, yazık nigar, bütün bahar esir iken bu evde sen ne sevgi var ne yar.